Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir açılım yapacağım. Konu olarak yeni ay sonrası enerjilere bakacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye yönelik bir e, açılım olacak bugünlük e, açılımda birazdan. Ve e, bunun öncesinde hemen bana ulaşmanız, yani randevu almak isteyenler için detaylı e, ve yani randevu amacıyla ulaşmak isteyenler için Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Arkadaşlar e, düşündüğünüz, ciddi düşündüğünüz takdirde mesaj atabilirsiniz ve hemen iki deste halinde e, başlayacağım. Bu arada e, yorumlarınızı falan mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi ve eylemi ne olabilir yeni ay enerjisi sonrası? Bunu herkes dinleyebilir arkadaşlar. Kolektife, beni dinleyen kolektifin en yüksek enerjisi adına niyetlendim ve ona göre bir açılım olacak. İstediğiniz konuları bana bildirirseniz de sevinirim arkadaşlar. Konu başlığını yazarsanız benim için yeterlidir ve mutlaka dikkate alınacaktır kolektif bakımlar için. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar beğeni, yorum ve e, ona göre destek, o kadar video demektir. Üzerlerine obje koydum. Son enerjiler için, yani söylememe, hatırlatmama gerek yok. Platonik olabilirsiniz. Şu anda devam eden bir ilişki olabilir. Ex partneriniz olabilir. Yasak bir aşk olabilir. Sonuç olarak herhangi aklınızdaki tek bir kişiye niyetlenip ona yönelik düşünmek arkadaşlar. Birine kolye koydum. Ee, diğerine ise uğur böceğini koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hangisine e, yoğunluğunuz fazlaysa seçebilirsiniz ve alttan başlayacağım. Eğer seçemiyorsanız hemen şu anda durdurup e, ona göre seçim yaptıktan sonra dinleyebilirsiniz. Ya da ikisini bir dinlemek isteyenler olursa da ikisini bir dinleyip ve ona göre kendinize en uygun ve size yararlı mesajları alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. Kolyenin olduğu desteği açarak başlayacağım. Bakalım son durumlar ne durumda aklınızdaki kişi ile. Ee, bu desteğe baktığımda arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle geçmiş dönemde e, zorluklarla, yani mücadeleyle, soğukkanlılıkla bir şeyin içerisine girmişsiniz. Yani mantıklı ve e, bazı şeyleri akılcı yoldan hallederek aklınızdaki kişiyle yeni bir sayfanın açmanın yoluna girilmiş. Yani bu kişi genellikle hava kartları çıkmış, hava ile bağlantılı bir kişi olabilir. Genel bir bakım tabii ki arkadaşlar ve Sert, soğuk, yani bazen de böyle ani kararları, çıkışları olan birisi olabilir. Bu ilişkide bir e, bayağı bir yani artık bazı şeylerin mantıklıca dengelendiği bir süreç başlamış geçmişte. Ama yani aklınızdaki kişi bazı konularda böyle kendini çaresizlik enerjisine düşürmüş ve bulunduğu alandan çıkamayan, eli kolu bağlı gibi hisseden bir karakterde olabilir. Aslında e, bunu zihninde yarattığı bir durum olabilir arkadaşlar. Aslında yani böyle bir e, kendinin yarattığı, kendini çaresiz yani bir psikolojiye sokması sebebi olabilir. Yani bazı konularda e, çaresizlik, yani böyle elinin kolunun bağlanması, gözünün bağlanması gibi, hani sanki onu bir yerde, bulunduğu yerde tutan, zorla tutan bir sebep varmış gibi düşünüyor olabilir bazı yönlerden. Ee, ama bu enerjiden de çıkabilir. Kader çarkı çıkmış, yani sizi sizinle olan ilişkisinde bir seçim yapması gerektiğini, bu ilişkinin kadersel bir ilişki olduğunu ve artık yani sizi şansınız, kader yani ruh eşi gibi kadersel bir eş, bir arkadaş gibi görüyor olabilir. Yani ilişkiniz ne yöndeyse aklınızdaki kişiye yönelik ve ve yeni bir seçimle yani karşınıza çıkmak isteyebilir bu kişi. Yani bir şans vererek bu ilişkiye tekrar, eğer küs iseniz ya da kadersel bir değişimi ifade eder şu anda devam ediyorsa bile büyük bir değişim dönüşümün içerisine girebilirsiniz. Yani bu akrep yeni ayından sonra tekrar küllerinizden bu ilişkinin doğduğunu ve yeni bir sayfanın açılacağını söylüyor ve e, mahkeme çıkmış. Yani bu gerçek anlamda mahkeme haberi bekleyen arkadaşlarımız da olabilir. Böyle bir artık her şeyin gün yüzüne çıkıp bütün aklınızdaki kişiyle kafanızdaki soru işaretlerinin aydınlandığı bir süreç olabilir. Yani her şeyin konuşulup ortaya döküldüğü, netleştiği ve yeniden yani böyle kıyamet günü gibi yani böyle sevinçli bir haber alarak herkesin hakkını aldığı bir mahkeme olacak bu. Ee, yani bir bir ikinci bir şans olma durumu var. Kader çarkı ve mahkemenin çıkması, eğer bir şans bekliyorsanız bu ilişkiden ve aklınızdaki kişi bazen böyle sırtından yani hançerlenmiş, yaralanmış ve bir şu anda bir e, bitiş yaşanmış da olabilir arkadaşlar. Ya da kendi hayatında bir sonlanma, bitiş yaşıyor şu anda iletişiminiz yoksa. Yani bir darbe, bir yara alacak aklınızdaki kişi ve onun sonrasında da hani bayağı bir kafa karışıklığı, kafasının karıştığı, yani önünde bir çok yani hayal kırıklığına uğradığı, yanılgıya düştüğü bir dönemde olabilir. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımda genel olarak ve Böyle bir e, yani bir pişmanlık duyarak artık rüyalarına, e, kabuslarında böyle bir bitiş, yani sizin ilişkinizde bir bitiş, bir sonlanma da olmuş olabilir. Ya da bu kişiyle dediğim gibi bir iletişim halinde değilseniz bu kişi bir pişmanlık yaşıyor. Şu anda bir e, sonlanma yaşamış olabilir hayatında, kendi hayatında ve bu yüzden de kötü rüyalar, kabuslar gören birisi olarak çıktı. Yani birbirinize bir şans verme durumu var demiştim. Bu kişiyle ilgili e, yaralarınız, darbeleriniz varsa yine kar, e, şu anda devam eden ilişki ise dikkatli olun. Ve e, en erken on vakit olarak gördüm, yani şansınızın düzeleceği bir dönem başlayabilir. on gün, on hafta gibi bir süreç olabilir. Peki sonuç olarak ne olacak? Eğer bu destede e, küs olanlar varsa barışacak mı? Ve ilişkileriniz ne yönde gidecek diye bakalım arkadaşlar. E, denge kartı ve kupa üçlüsü çıkmış. Yani bu bir bu aklınızdaki kişi artık bazı kararları verip, yani kafası çok karışık olsa da bazı pişmanlıklar, eğer ayrıysanız da bazı e, vicdan azabı gibi ya da böyle kendi hayatında hep sırtından, yani onun size karşı bir hata yapmış olabilir. Onun da aynı şekilde kendi hatalarından dolayı bir e, yaralanmaya ya da bir aldatılmaya ya da bir hayatında sonlanmaya maruz kalmış olabilir. Ama tekrar sizinle bir dengeyi kurmak ve üç vakit içinde bir e, kutlama yapmak, tekrar bir barışmak, duygusal yönde yükseleceğiniz bir haber alabilirsiniz. Denge kartı çıkmış. Yani bir uyumun, anlaşmanın olacağı bir süreç olabilir. üç ila on vakit arasında olabilir arkadaşlar. Yani şanslı bir dönem başlayabilir. iki üç kişiyle birlikte bu sevinci de kutlayabilirsiniz ve artık yani dengelerde yerini bulabilir. Denge kartı da yay burcunu anlatıyor. Ee, yani akrep döneminden sonra da yay dönemine kadar dengelerin oturması, rahatladığınız, huzurlu olduğunuz bir dönem başlayabilir arkadaşlar bu deste adına. Eğer küsseniz barıştığınız ve ilişkinizi şifalandırdığınız, rahatladığınız bir süreç olabilir. Bu şekilde gördüm arkadaşlar genel olarak, yani bu desteden bahsettiğimde bu şekildeydi. Ve beğenmeyi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu desteye bakarsam aklınızdaki kişi ile bu destede ne bekliyor? Dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar destek, yani yorum yapanlar için de çok çok teşekkür ederim. Ufak da olsa bir yorum bırakırsanız bu destelerin, yani videoların, istediğiniz konuların sık gelmesi demektir. Ee, şimdi Bu desteğe tekrar bakarsam, e, yani aklınızdaki kişiyle geçmiş yönünde çok fazla bu ilişki için mücadele verdiğiniz, kayıp verdiğiniz ya da yani yaralandığınız ve bir kendinizi savunmaya almak durumunda kaldığınız, araya başka kişilerle de hani bilip bilmeden aklınızdaki kişiyi başka kişilerden e, kıskandığınız veyahut da yani karşılıklı bir durumda olabilir. Hep bir rakip olarak etrafınızdaki kişilerin olması, sadece bu ilişkide iki kişi olmadığınız gibi bir durumda olabilir. Ya da iki kişi böyle devamlı bir çatışma halindeymişsiniz e, durumu olmuş olabilir geçmiş dönemde. Ve e, bu kişi, aklınızdaki kişi aslında sizi e, dış görünüş ve e, maddi bolluk bereket olarak hani aslında verimli bir insan olduğunuzu, anaç bir yapıda olduğunuzu ve imparatoriçe enerjisinde bir kişi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Toprak ile bağlantılı kartlar çok daha fazla çıkmış bunda. Toprak, ateş ve hava özellikle diyebilirim bu desteğe baktığımda, genel bir yorum tabii ki. Ve e, eğer şu anda eğer bir çatışma varsa üç vakte kadar bu, eğer geçmiş dönemde bir e, bir araya geliş olmadıysa bir üç vakit sonrasında size bir teklifle gelmek isteyebilir bu kişi. Dediğim gibi toprak e, karakterinde ve birbirinize yakın karakterlerde birisi olabilirsiniz. Ya toprak e, ya hava daha çok baskın çıkmış arkadaşlar. Hava, toprak, ateş kartları daha çok çıkmış. E, bir teklif sunmak, tekrar karşınıza çıkmak, somut bir adım atmak için bir e, plan yapıyor olabilir aklınızdaki kişi. E, maddi yönden birazcık böyle kendini toparlaması ve bazı şeyleri yoluna koyduktan sonra da bu kişinin bir güçlenmesi olabilir maddi yönden e, ve yani birbirinize karşı uyumlu karakterde olabilirsiniz. İmparatoriçe, Para Kralı ve Aziz kartları. Genel anlamda Boğa burcu ile alakalı bir kişi de olabilir, ya siz ya da karşı taraf ve size bir teklif, ciddi bir teklif, yani geçmişlere geçmişe, geleneklere bağlı birinden de bir fayda da alınabilir ya da bir teklifle, ciddi bir teklifle karşınıza gelebilir bu kişi. Aziz kartı çıkmış. Yani bu ilişkinin daha çok derinleşmesi, eğer küsseniz barışıp daha ciddi bir hale gelmesi, eğer devam eden bir ilişki ise, yani iki taraflıkta bir sorun yoksa daha ciddi bir aşamaya gelindiğini kaydeder. Bu üç ila beş vakit içinde olabilir arkadaşlar, en erken süre. Ve bu kişi bazı konularda da böyle sert yapıda e, ve yani daha çok soğukkanlılıkla çözen, artık yani yapısını, kendi e, mantığını Soğukkanlılıkla bazı şeyleri böyle e, mantıklıca, yani duygusal yaklaşmayan karakterde bir insan olabilir. Yani zorluklar, engeller aşılabilir bu ilişkiyle alakalı maddi, manevi ve daha sonrasında bu kişi yani harekete geçmeyi planlıyor demiştim. Bir üçlü bir vakit sonrasında bir seçim yaptıktan sonra yani hedefi sizi uzaktan takip ediyor olabilir ve bir size bir adımla karşınıza gelip hareket edebilir. üç ila beş vakit içinde demiştim. Peki sonuç olarak ne olacak diye bakarsam bu deste adına da e, tılsım onlusu kartı çıktı arkadaşlar. Yani en geç on vakit içinde bir tamamlanma, bir kutlamanın olacağını, e, olabileceğini geç, gelecek dönemde ve ailelerin tanıştığı, eğer iki taraflı da bir sorun yoksa bir anlaşma, bir kutlama, hep birlikte kalabalık bir kutlamanın olduğu bir dönemden de bahseder. Yani tekrardan en geç on vakte kadar da bir e, iyi bir dönem başlayabilir. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Ee, umarım hepiniz için hayırlısı olur. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın.